Birazdan izleyeceğiniz videoda IKEA'nın sürdürülebilirlik ürünlerini hem size anlatmak hem de onları test etmek istiyoruz. Hazırsanız başlayalım. Şöyle kapatıyorsun. Yapayım sana bakayım. Korkmayın. İçine mesela böyle içeceği koyduk ya.
Onu arkana atar mısın?
Aa, ekranlar var orada.
Ekranlar var diyor orada.
iPad var.
iPad var Erkan! Başlayalım ilkinden. İlki sanki böyle Malatya'nın bir kazasındaki bir köyün ismi gibi Aptitlik. <laughs> Aptitlik aslında bir bambu kesme tahtası. Benim de bambu ile ilgili yeni öğrendiğim şeyler var. Özellikle sürdürülebilirlikle ilgili. Nedir? Ben biliyorsunuz yıllardır masif kesme tahtacıyım. Böyle onu böyle sevmek benim için ayrıdır. Ona ayrı bakarım, yağlarım, ederim falan. Şimdi bu bir tarafta ama öyle bir kesme tahtası için kocaman uzun yıllarda yetişmiş bir ağaç kesiyoruz ya ve onu kullanıyoruz. Bambu ise 4 ila 6 yıl içerisinde bu mesela bu kesme tahtasına dönebilecek kadar yetişebiliyor. Çok daha az kaynak kullanıyor ve de bambu diğer ağaçlara göre neredeyse suyun içinde sazlık gibi de yetişen versiyonları da olduğu için bu bütün hani böyle zaten suyuna suyuna gider uzun uzun. Suya dayanıklılığı aslında masif ağaca göre yani eğilme, bozulma vesaire konusunda çok çok daha da iyi durumda. Geçmişte aslında bambu ile ilgili birkaç tane küçük kötü tecrübem olmuştu. Bambaşka yerlerden aldığımız. Ama bunların böyle okkalı, yani bu eski masif kesme tahtaları kadar okkalı olması da benim fikrimi bu konuda birazcık değiştirdi. Ayrıca IKEA'nın yaptığı başka bir şey daha var. Bu yani bambunun bu özelliklerini kullanarak bunu saklama kaplarının kapakları olarak veya böyle yarı ıslak alan diyebileceğimiz kaşıklıklarda falan da kullanıyor. Bunları da ayrıca kendi hani böyle ek bilgi olarak hani seviyorum. Çünkü ben yani bu kapaklarda da ahşap malzemeyi camla beraber daha çok hem yakıştırıyorum hem de daha sürdürülebilir de bulduğumu söylemeliyim. Bir de burada benim 17 yıl sanırım IKEA geleli beri olan, nasıl bir kitaplığım ilk zamandan beri var. Bir diğer olan şey de bu kesme tahtası. Ve bu kesme tahtası 17 yıldır benle hala inanılmaz güzel, ağır, oturaklı ve eskidikçe güzelleşiyor. Bu kesme tahtası böyle ya. Bugün gittiğimizde de ne var diyelim? Kendisinin adı artistik mi? Artistik. Mesela bu çok güzel bir kesme tahtası. Ama bu aynı zamanda çok güzel bir peynir tabağı. Bu çok güzel bir sunum tepsisi. Bu çok güzel bir nihale. Bu çok güzel bir duvar dekoru. Bütün bu kenarlarıyla, her şeysiyle. Bu ve bunun gibi böyle farklı alternatiflerde olabiliyor. Bugünün ihtiyaçlarına daha fazla işe yarayacak gibi.
Mutfak aleti gibi beklerken mutfakta çok işe yarayan başka bir şey. Kendisi Bekvam. Biz bunu hem mutfakta yukarıdan bir şeyler almaktan tut, çekimlerde işte yukarıdan çekmek istediğimizde anında kullanmak adına, yorulduğumda insanın hani oturduğunda rahat ettiği tabure var, bir de hiç rahat etmediği tabure var. Mesela bizim böyle yuvarlak taburelerimiz var, ben onlarla asla rahat edemiyorum. Sürdürülebilirlik illa böyle bilmem ne malzemeden yapılması anlamına sadece bence gelmiyor. Ne kadar uzun kullanabildiğinle de alakalı. IKEA'nın en güçlü özelliği bence bütün markalardan açık ara ayrıldığı ve benim kendisine aşık olmamdaki sebep, aldığın malzemeyi sana çok sade ve çok güzel bir şekilde tasarlıyor. Ve o tasarım, sen evimi minimalist kullanmak istiyorum, evimde şöyle olsun istiyorum, böyle olsun veya ay şu an işte beyaz seviyorum. Sonra şey, bu değişen hayat ve tarzlarda senle beraber yaşayabiliyor. Benim mesela ilk bunları aldığımda işte ailemin evinde küçük bir odamdaydım, orada kullanabiliyordum. Sonra aldım, hastanede çalışıyorum, yönetici odasında da vardı. Oradan geldik, burayı kurduk, burada her zaman var. Burada herhalde bizim mutfakta 12 tane falan vardır. Çok fazla işe yarayabilmesi ve sağlam olması ve o tasarımın o işlere yarayacak kadar düşünülmüş olarak yapılması. Çünkü IKEA bence en büyük yatırımını buna yapıyor. O bakımdan çok değerli diye düşünüyorum. Dünyada aslında çok kullanılan ve ticaret yapılan bazı büyük malzemelerde çok can sıkıcı oyunlar dönüyor. Birileri bunun üretimini yapıyor ama o üretim sürdürülebilir olmuyor. Ya oradaki çiftçiler gittikçe daha fakirleşiyor, ya o topraklar gittikçe daha çoraklaşıyor, ya o tohumlar gittikçe üretilemez hale geliyor. İşte bunun için aslında sürdürülebilir tarım önemli. Yine benim en çok sevdiğim, aslında benim de Bahar'ın da en çok sevdiği ürünlerden bir tanesi de bu. Bu ne işe yarıyor Refika derseniz, bir kere bunlar aslında böyle bunlardan alınca böyle bir tane değil bir sürü alıyoruz. Bunlar küçük küçük havlular. Bu isterseniz böyle hani misafir havlusu, el havlusu gibi düşünebilirsiniz. İsterseniz rulo peçete veya böyle hani çekilip kullanılan peçete vardır ya, evde öyle konumlayabilirsiniz. Kutunun içerisine böyle, hatta şöyle katlayarak koyuyoruz biz. Böyle yerleştirdik ya. Sonra ikincisini şöyle koyuyoruz ve kapatıyoruz bir tanesini. Bu dışarıda kalıyor. Sonra tekrar öbürünü kapatmadan bir diğerini koyuyoruz. Evet, arada böyle lekeler kalıyor. Kullanıldığının göstergesi, sevildiğinin göstergesi kendisi. Diğerini böyle yerleştiriyoruz. Sonra bunu kapatıyoruz. Sonra tekrar öbürünü yerleştiriyoruz. Sonra böyle kapatıyoruz. Gibi böyle kutuya koyduğumuz zaman sonra o hani çekerek kullanılan peçeteler gibi teker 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 çekip kullanılabiliyor. Ve ondan sonra bir şeyleri yıkarken bunları toplu olarak atıyoruz. Sonra aynı şekilde tekrar kutuladığımız zaman hiçbir atık çıkarmadan çok rahat kullanılabiliyor. Yüz temizlemede inanılmaz faydalı oluyor. Çünkü böyle yüzünü hani temiz bir şeyle temizlemek, elini temizlediğinde yüzünü temizleyince işte sivilceler vesaire gibi hadiseler de oluyor. O işleri de yarıyor.
Ve dediğim gibi mutfakta bir şey dökülüyor, hemen aldık sildik tertemiz oldu falan. Evde bunlar o bakımdan çok çok daha pratik oluyor. Dolayısıyla hani ben bu Hildegunlar özelinde anlattım ama genel olarak hani bilin ki Ikea'dan aldığımız çarşaf takımı da olsa, perde de olsa hep sürdürülebilir tarımla üretilmiş pamuktan. Bunları ben böyle dolapta dizili, içleri dolu, yarısı boş falan filan bütün malzemeyi orada gördüğüm zaman kendimi gerçekten iyi bir ev kadını gibi de hissediyorum. İyi bir insan gibi de hissediyorum. Tertipli biri gibi de <laughs> hissediyorum, ne yalan söyleyeyim. Yani hiçbiri de olmayabilir ama bana onları hissettiriyor. Onu söylemem lazım. Neden? Bilmiyorum, bizim çocukluğumuzda streç film geldiğinde biz ona böyle aya gitmiş kadar çok mutlu olmuştuk ve hani pek çok şeyde güzelce kaplarız onu, mükemmel, hatta böyle cam gibi hani yokmuşçasına kadar güzel üstüne örtmek falan, bunlar bizim için zamanının gurur kaynaklarıydı. Evet, şu an utanıyor olabilirim ama yıllarca kullandık. Saklama kabı, düzgün bir saklama kabı olmayınca şu an hala işte bir salata oluyor, hop üstüne streçleniyor. Çok rahat ilk ona gidiliyor ve yapılıyor. Ama gerçekten hani hiç kullanmasak olur diyeceğimiz malzemelerden bir tanesi de gerçekten mutfakta streç film. Dolayısıyla da iyi bir saklama kabı senin streç film kullanmanı engelliyor. Dolayısıyla boy boy olması. Bir kere mesela bunlar böyle buzdolabında rahat rahat yer anlamında da buzdolabının her yerini kullanabilmek adına yukarı yükselmesi ve her birinin birbirine uyması. Bunları çekmeceye yerleştirdiğimiz zaman da yani hepsini tek çekmecede boş olduklarında da, o da çünkü mutfakta önemli bir yer. Yine birbirlerinin içerisine giriyor olmaları gibi böyle tatlış önemli detaylar var. Onları inanılmaz güzel karşılıyor bu 365 serisi. Buradaki bir diğer şey de vakumlu kapak. Yani böyle hemen mesela açamıyorsun. Bak böyle yaptığım zaman, zaten böyle yaptığım zaman hiç olmuyor da gördüğünüz gibi böyle bayağı bayağı vakum yapıyor. Vakum yapması demek ne demek aslında? Çok güzel koruması ve daha uzun süre tabakta kalmış yemeğin çok ciddi bir, yani yapılmış ve kısmının buzdolabında ekşidiğini falan düşünürsek bunlar aynı zamanda kendi bütçemizin, kendi hayatımızdaki sürdürülebilirlik için de çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bir de bir diğer şey de bu kapak. Bu da hani streç film çok sevenlere gibi. Şöyle kapatıyorsun. Bak böyle hem vakum yapıyor.
Ha bakayım.
Çok iyi değil mi? Gözleri gördüm sen de Hakan.
<laughs> İnanılmaz bir şey.
Şöyle açıyorsun. Bu senin mesela, bu sana daha, eğer buna sinirleniyorsan al.
Aynen.
Böyle yapıyorsun. Sonra hop alıyorsun.
Gerçekten dur salla bakayım.
Wow.
Vay.
Korkmayın.
Herkes geri çekildi.
Herkesin içi gitti şu an.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
98, 99, 100. Daha da devam ediyor gençler.
Burayı
Gördüğünüz gibi. Bu da IKEA'nın Refika mutfağındaki birazcık kalori harcatan vakum testi. Bir de bunların bir diğer özelliği var. Bunu al, fırına koy. Bu haliyle mikrodalgaya koy. Bu haliyle makineye koy. Bunların hepsini yapabildiğin bir özelliği de var. Bir plastiği mesela sofraya getirdiğimizde böyle insan olur ne yaparsın o zaman, onu başka bir kaba alırsın, onu koyarsın. Sonra bir bulaşık daha çıkmış olur gibi oluyor ya. Hem oradan hani o bulaşık ve onun enerjisinden hem kendi enerjimizden şey yapmış. Bunlar çok şık bir şekilde her türlü en lüks sofraya bile koysan acayip şık ve güzel oluyorlar. Hiç ayrı bir kaba koyma ihtiyacı asla olmuyor. O yüzden de iyi ki varlar. Şimdi bir diğer konu da çok önemli. Hep uzun uzun konuşacağımız dediğim ve konuşmak zorunda da olduğumuz ama zorunluluktan da değil, işin bereketi. Yani sürdürülebilirliğin bizim ülkemizdeki adı neydi? Bereket. Ve bunun için hiçbir şeyin ziyan olmaması lazım. Güzel bir diyelim şey içtik, soda içtik şişesi, süt aldık o sütün kartonu gibi gibi pek çok şey kalıyor. Bunlar önümüzdeki yıllarda çok çok daha fazla konuşacağımız ve de aslında ülkemizde bundan 15-20 sene evvel ki ben hayatımda ilk bisikleti zamanında Çevko'dan almıştım. Okulda işte cam ve kutu geri dönüşümünde Türkiye'de biz bir numara olmuşuz. Biz okulda onu oturtmak için bayağı uğraşmıştık. Bize de Çevko bisiklet vermişti, hiç unutmam. Ortaokuldaydım. Dolayısıyla bu geri dönüşüm işi önümüzdeki yıllarda çok daha iyi belediyelerce yapılacak ve bu aslında çok da ciddi bir kaynak haline dönüyor. Kaynağın geri dönüştürmesi anlamında da. Şimdi dolayısıyla mutfağımızda artık mutfakları planlarken geri dönüşümü iyi planlamak önemli. Geçtiğimiz yıllardan hatırlarsınız bizim böyle bol ayrıştırmalı işte organik atığımızın içerisinde olduğu, camın ayrı olduğu, plastiğin ayrı olduğu, metalin ayrı olduğu böyle kutularımız var. Bunlar boy boy olduğu için mesela bu büyük çekmece 6 tane sığdırabiliyorsunuz çünkü bizim bol bol çıkıyor. Sizin evde daha azdır, varyasyonları daha az, daha az da koyabilirsiniz. Bunların Holbart diye de bu versiyonları var. Ne gibi bir özelliği var? Bunda aynı bu çekmece için kızakları var. O kızaklara yerleştirebiliyorsun. İkili de olabiliyor, tekli de olabiliyor. Çekip açılan versiyonları da oluyor. Bunun istersen kapağını buradan açıyorsun. İstersen de böyle açıyorsun. Büyük olarak. İstersen alıp böyle taşıyabiliyorsun. Biliyorsunuz bizim çöpten kağıt, artık cam, oradan plastikleri ve metalleri de toplayan var ya böyle sırtında giden insanlar. Bu aslında müthiş bir geri dönüşüm sistemi oluyor. Burada mühim olan şu: mutfakta organik şeyimiz oluyor. Ne oluyor diyelim? Bir yemeğin kalan suyu. Böyle bir şey, hiçbir şey yapamadık veya işte bir şey çürüdü attık. Yani organik çöp olarak ve bir patatesin kabuğu. O patatesin kabuğu eğer bir kartonla karıştığı zaman o kartonu da mahvediyor. Kendi de zaten şey oluyor. Sen en azından organik ve o Diğerlerini de pisletebilecek çöpünü ayırdığın anda zaten öbürleri de temiz kalmış ve o insanların onu yapmasını sağlayabiliyorsun. Bunu ne olur aklınızdan çıkarmayın. Bu önemli olduğunu düşünüyorum. Ayrıca organik çöp dediğin şey aslında çöp değil. Onlar çok kolay kompost yani gübreye dönüşebiliyor. Patatesin kabuğu, işte pijamalı soyduk patlıcanın onu ekledik. Ne varsa üst üste koyduğumuzda araya eğer böyle bir bahçe vesaire varsa hemen bir iki toprak atıp kompostu hemen de başlatabilirsiniz. Koku çıkmasını da engelleyebilirsiniz. Ya da onları böyle dönem dönem yaptıktan sonra apartmanın bahçesi de olur, şey de olur. Birazcık bulduğunuz toprağı şöyle iki kürek alıp içine gömüp üstünü kapatarak da onları koruyabilirsiniz. Dolayısıyla bu tarz bir sistemi hayatınıza sokmayı şiddetle tavsiye ederim. Size bir de bahsetmeyi unuttuğum güzel bir IKEA'nın yaptığı ortak bir projeden bahsetmek istiyorum. Tema Vakfı ile beraber. Evimiz Dünya Projesi. Evimiz Dünya Projesi'nin özelliği şu. Çocukların aslında bu sürdürülebilirlikle ilgili farkındalığını arttırmak için. Şöyle bir şey var. Hani ben demin bahsettim ya, ortaokulda bana Çevko bisiklet vermişti ve hala bugün unutmuyorum. 42 yaşına geldim. Çocukların o küçükken kafalarına yazılan şey gerçekten hayatlarının bir parçası oluyor. Ve bunu Tema Vakfı'nın zaten hepimizin hani yüreğindeki yeri ayrı. IKEA da buna destek verdiği için ve onlarla birlikte el birliği yaptıkları için hani bunu da hani küçücük de olsa sizle paylaşmak istedim. Furkan Osman mıydı? Furkan Osman diye ben arada ikisinin ürünü gibi. Bu nedir derseniz, bu böyle çantanızda taşıyabileceğiniz bir kahve çay bardağı. Hani gidip böyle özellikle şehirler arası yolda falan böyle devamlı insan çay istiyor, kahve istiyor, şey yapıyor. Herhangi bir su bardağı gibi de düşünebilirsiniz. Ne yapıyorsunuz? Bunu böyle şu altından şurasını çıkarıp, dur açayım şurayı, hop diye böyle bardağa dönüşüyor. İsterseniz ben böyle emzikten içemiyorum derseniz, ben de mesela sizlerdenim. Böyle bardak olarak kullanabiliyorsun. Bunu mesela sıcak ya, şunu şöyle koyarak sıcak olanı da böyle korumak adına böyle de olabiliyor. Bir de böyle hani şeyde falan otobüste hani dökülme ihtimali varsa kapatıp, yani yarısında da kapatıp böyle sızdırmadan, şunu da bak doldurayım göstereyim.
Çocuklar için de çok iyiymiş bu ha.
İçine mesela böyle içeceği koyduk ya, şuradan da kapattık, buradan da kapattık. Çevirdik ve böyle lıkkıdı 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 akıtmıyor.
Bunu da bir 100'e kadar salla bakayım.
Buna mı <laughs> Baba her zaman bilir. Bunu istiyorsan şöyle atayım bak.
Onu Erkan'a atar mısın?
Aa, ekranlar var orada.
At at Erkan'a at. At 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 at.
Ya, iPad var.
Ekranlar var diyor orada. iPad var Erkan! Hadi bana geri at Erkan. Hoppa! Gibi özellikleri olan bir kap kendileri. Ayrıca ben mesela hani mataradan su içerken geniş ağız severim. Öyle ayrıca mataralar var. Uzun süre sıcak kalsın istediğimiz zaman termos var. Buradan açıp kapatabildiğimiz. Bu aile ise hani ilk Mucize Lezzetler zamanından beri bu kavanozlar ve bu şişeler vardır. Kendileri böyle Konken isminden aklınızda kalsın, Korken diye böyle bir şey.
Minik tatlı şişeler, işte sirke vesaire falan gibi şeyler için de böyle tatlı içecekleri götürmek için de gayet güzel oluyor. 3 tane malzemeden bahsetmek istiyorum. Bunlardan bir tanesi lyocell. Lyocell aslında ahşaptan üretilen yumuşak bir lif ve böyle çarşaflarda da kullanılıyor vesaire de böyle yumuşacık bir hissi yapıyor ve aslında bu hani böyle bir nevi artık malzeme olarak kullanılan bir şeyin bir anda hayatına bambaşka şekilde girebilmesi. Mesela bu torbaları artık şeyden, mesela bu kenevir ve pamuk karışımı ama hem güzel hava alıyor, içindekini uzun süre taze de tutabildiği için böyle çok tatlı, hem böyle asılan hem böyle içinde şey yani böyle heybe olarak kullanılabilen varyasyonları var. Bu da yani Amerikan servislerde de özellikle biliyorum çocuğu olanlar böyle plastik olsun hemen üstünü sileyim falan gibi şeylere gidebiliyor. Pek çok benim de çocuklu olan arkadaşım. Ama Amerikan serviste doğal malzemeler her anlamda hem temizlik hem şık görünüm anlamında aslında daha güzel ve inanın o plastiklerden çok daha farklı bir şekil olmuyor. Çünkü ben de yeğenlerimde genelde onlar geldiğinde bunları kullanıyorum. Bunlar da nedir dersek, mesela bunlar nerelerden üretiliyor? Bu deniz sazından, palmiye yaprağından olabiliyor, su yosunundan olabiliyor. Böyle aslında artık gibi olan bazı malzemeleri hayatımızda böyle başka malzemelerle değerlendirdiğimizde öyle değerlendirerek yapabiliyor IKEA ve burada aslında böyle hiç görünmeyen çok tatlı ve alttan çalışan bir teknoloji var. Onu da size anlatmak istedim. Şimdi size bir şey göstermek istiyorum. Bu IKEA batarya. Normalde normal bir musluk baktığınızda böyle çok şey bir su gibi değil. Tazyikli bir su gibi gelmiyor ya. Aslında IKEA'nın bu başlıkları var ve bunu böyle üstüne taktığın zaman şu ne yapıyor? Şunu göstereyim bak Bahar sana.
Bir saniye.
İçinde böyle bir şey var. Bunu buraya taktığın zaman bir anda çok daha tazyikli bir suya dönüşüyor bu su. İnanın ben pek çok markadan pek çok batarya kullandım ve bu özellikle o filtrelerinin ömrünün uzun olması, rahat temizlenebilir olması, sonradan sorun yaratmaması çok önemli. Özellikle de sadece evde değil bakın. Hani biz atölyedeyiz ve çok daha fazla insan çok daha yoğun bir şekilde kullanmasına rağmen biz bunlardan inanılmaz mutluyuz. Dolayısıyla su tasarrufu sürdürülebilir bir mutfakta en önemli şeylerden bir tanesi ve bunu suyu havayla karıştırarak %50 daha az su kullanıp aynı harı, aynı o coşkuyu yaratabildiği için IKEA'nın bataryaları mutfakta sürdürülebilirlik adına bence çok önemli bir alkışı hak ediyor.
Gelelim benim direkt mutfakla alakalı olmayan ama açık ara IKEA'nın çok iyi yaptığını düşündüğüm bir konuya. Bu bina yaklaşık 12 yıldır her gün neredeyse çalışıyor. Allah daha uzun uzun zaman versin ve çalışsın. Ve orada benim ilk günden aldığım ampullerin hala neredeyse hepsi patlamadan devam ediyor. Belki 2 tane falan ya da 3 tane patlamıştır, değişmiştir. Hiç değiştirmeden kullanabildim. Bu bence hani yapan elektrikçiye de sağ olsun, helal olsun. Valla IKEA ampulleri de helal olsun diyorum. Çünkü burada çok ciddi bir teknoloji ve aslında çok işte içinde metali var, alüminyum var, plastiği var vesaire. Hani atık çıkıp çıkmaması o bakımdan da önemli. Bir öyle bir tarafı var. İkincisi IKEA'daki artık bütün ampuller LED. Ve bu LED ampuller %85 çok da daha az enerji tüketiyor. Gerçekten hakkını inanılmaz bir şekilde veriyorlar. Umarım bu sürdürülebilirlikle ilgili IKEA listesi hoşunuza gitmiştir. Gittiyse lütfen söyleyin. Sizin böyle kullandığınız uzun süre vay dediğiniz bir şeyler varsa ve benim atladığım olabilir. Çünkü bence daha söylenecek çok şey bıraksanız benim bir saat daha konuşurum. Lütfen onları da siz de yazın, paylaşın. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere.